Yalnız ee, biz rahat durmayalım. Rahat durmayalım. <laughs> Sorunun içerisinden başka soru daha öğrenelim. Ödeme emrine karşı itiraz süresi aşağıdakilerden hangisidir derse ona da on beş gün diyoruz. İhtiyati hacize itiraz süresi aşağıdakilerden hangisidir derse ona da on beş gün diyoruz. Gelir vergisi tarifesinde en alt dilim oranı, gelir vergisi oranı aşağıdakilerden hangisidir derse ona yüzde on beş diyoruz. Gayrimenkul sermaye iradında az önce yine görmüştük. Kira gelirinde götürü gider oranı yüzde kaçtır derse ona yüzde on beş diyoruz. Uzlaşmama tarihinde itibaren biliyorsunuz siz vergi dairesine gidip kardeşim ben seninle uzlaşacağım diyebilirsiniz. Tam bu esnada vergi dairesine uzlaşmıyorum kardeşim senden. Allah Allah uzlaşmıyorum. Burada vergi dairesi size kalk manyak mısın kardeşim sen ya Allah Allah geldin buraya uzlaşacaksın biz devletiz falan filan orada olmuyor. Yani siz uzlaşmaya katılıp ben uzlaşmıyorum kardeşim diyebilirsiniz deme şansınız var. Bu durumda ne yapabiliyorsunuz? Dava açma hakkınız oluyor. Dava açmak için ek süre veriyorlar size. O sürede yine on beş gündür. Memleketi terkte beyan süresi, ödeme süresi kaç gündür diye sorarlarsa yine ona da on beş gün cevap veriyoruz arkadaşlar. on beş günden bir, iki, üç, dört, beş tane daha soru vermiş oluyoruz. Ha, bir tane daha varmış. Vergi dairesinin tebligatta en az vereceği süre kaç gündür? Yine o da on beş gündür. Yani vergi dairesi size yarın defterleri bana getireceksin, inceleyeceğim diyemez. En az on beş gün vermek zorundadır.